Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönülçelen Örgülere hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şirin, tatlı, güzel bir bebek patiği örmeyi göstereceğim. Birlikte çalışacağız. Bebeğini kullanıyorum. üç buçuk numarada. Mini mini şişlerim var. Bunlarla bir çift bebek patiği öreceğiz. Bebek patiğimiz için Alize'nin Baby Best bebeğini kullandım. Arkadaşlar çalışmamıza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız tüm içeriklerimden anında haberdar olursunuz. Haydi geçelim çalışmamıza. Bu şirin patiğimizin yapımına yirmi ilmek atarak başlıyorum. yirmi tane ilmek atalım. Şöyle yirmi tane ilmek attım. Şimdi bu ilmeklerimi haroşa olarak öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenarının düz olmasını istediğimiz için ilk ilmeğini örmeyeceğiz. Bu şekilde her iki taraftan da ters ördük mü haroşa olarak çıkıyor ya da her iki taraftan da düz örerseniz de haroşayı elde edersiniz. Bu yirmi ilmeğimizi böyle örelim. En son ilmeğimizi de nasıl alacağımızı göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. İpimi şöyle arkaya alıyorum ve alttan ilmeğin içine girip alıyorum. Bu kenarlarının e, patik dikişimizde düz olması gerekiyor. Onu sağlamak için de bu şekilde örmemiz gerekiyor. Şimdi yine örmeden alıyorum. Ben boynumda örüyorum arkadaşlar. Sizler elinizde örüyor olabilirsiniz. Elimde yavaş ördüğüm için boynumda örüyorum. Şimdi son ilmeğimizde yine ipimizi arkaya ve içinden.
Bakın şöyle haroşa dişi çıktı. Bunlardan on sıra örüp on tane haroşa dişimiz olacak bu şekilde. on sıra örüp gelelim. on sıra ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Bakın örgünün ön yüzünde şu bölüm düz oluyor. Arka yüzünde karıştırıyorsanız eğer şu şekilde olur. Ön yüzü daha düz oluyor ve ip sağ tarafta size doğru oluyor. Şu başlangıç ipiniz. Şimdi buradan yirmi ilmeğimizi on diş haroşa sırası olarak ördük. Kesme işlemi yapacağız. yedi tane keseceğiz. Şöyle iki ilmeğin içine sokup şişimi çıkarıyorum. Çıkanı diğer şişime takıyorum. Şöyle iki ilmeği birlikte alıyorum. Çıkanı diğer şişime takıyorum. Tekrar onunla birlikte diğerini alıp çıkarıyorum. Şişime takıyorum. Kesme işlemini bilmeyen arkadaşlar için detaylı anlatıyorum. Şimdi burada yirmi ilmeğimiz vardı. yedisini kestik, sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. altı tane kesmişiz demek ki. Bir tane daha keselim. on üç. Şimdi haroşamızı örmeye devam edelim. En son ilmeğimizi de hep bu şekilde alalım. Şimdi bu on üç ilmeği iki diş yapacağız. İki diş haroşa sırası. Bakın bir sıra ördüm. on üç diş olan haroşamı. Bir sıra daha öreceğim, geleceğim arkadaşlar. Şimdi gittim geldim. Burada e, kestikten sonra bir gidip geldim. Tekrar on üç ilmek haroşamı da bir yüzünden gittim, bir de arkasından gittim. Ayrıca bir diş de bu on üç ilmekten oluştu. Şimdi düz örgü öreceğiz. İpimizi arkaya atalım.
Önden bu şekilde, arkadan yine ters ördük mü düz örgü oluyor biliyorsunuz. Buradan yine haroşa örüyorum. Ters örgü. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bir sıra haroşa yapacağım. Yani önden de arkadan da ters örgü yapacağım. Önden yaptım. Arkadan da aynı şekilde ters örüyorum. Evet. Bakın bir sıra bir diş haroşamız çıktı. Önlü arkalı ters örgü yapınca. Şimdi burada tekrar düz örgü yapacağız. Bu şekilde yine önden düz ördük. Arkayı ters örerek bir sıra elde etmiş olacağız. Burada şu düz sıralarımız altı tane olana kadar aynı işlemi yapalım. Bunlardan altı tane olsun.
altı tane şu boşluklarımızı yaptık. Bir sıra haroşa yaptık üzerine. Yani bir sıra gittik, arkadan da bir sıra ters örgü geldik. Bir diş haroşa oldu. Şimdi burada kesmiş olduğumuz yedi ilmeği tekrar buraya atacağız. Şöyle iki ilmeğimin arasından şişimi sokuyorum. Arkadan ipimi şişimin üstüne alıp bir ilmek çıkarıp buraya takıyorum. Yine iki ilmeğin arasından sokup ilmeklerimizi bu şekilde yaparsak daha muntazam duruyor. Şöyle takıyorum. Hemen taktığımın arasına şişimi sokup tekrar bir tane ilmek çıkarıyorum. Şöyle hemen taktığım ilmeğin arasına tekrar şişimi sokuyorum. Bir ilmek. Örerek ilmek atmış oluyoruz ve arada boşluk olmuyor. Şimdi sayalım. Tamamının yirmi olması gerekiyor. sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. dokuz. Evet, tam yirmi tane atmış. Şimdi bunu yine ters bir şekilde öreceğiz. Tüm ilmeklerimizi ters örgü olarak örelim. Yine sonunda tersten örelim. İçinden geçirelim. Şimdi buradaki on sırayı, burada on sıra örmüştük biliyorsunuz. Bakın birinci sırasını ördük. Arkadan da gidip gelince bir diş haroşa olacak. on sıra buradaki haroşamı da tamamladım. Şimdi ilmeklerin tamamını keseceğiz. Şöyle iki ilmeği birden alıyorum.
İçinden geçirip diğer şişime takıyorum. Yine iki ilmeği birden alıp kalan ilmeği diğerine takıyorum. Bu şekilde tüm ilmeklerimizi keselim arkadaşlar. Son ilmeğimi de kestim. Şimdi bu ilmeğimin içinden ipimi geçiriyorum ve kesiyorum. Şimdi patiğimizin birleştirmesine geçeceğiz. Patiğimizin birleştirmesine geçiyorum. Şöyle ön yüzünden şuradan ilk haroşa sırasından başlayalım. Şu haroşa sıralarından iğnemi geçiriyorum. Patiğimin ön yüzündeyim. Düğüm atmayalım. Şöyle sıkalım. Arka yüzünde bağlayalım. Bir kez daha bağlayalım. Şimdi patiğimizin burun kısmı oluşmuş oldu. Dikişine geçelim. Şöyle patiğimizi dikeceğiz. Tersini çevirelim. Köşeden başlıyorum. Karşısına denk gelecek şekilde. Şöyle ilmeklerin içinden, iç kanatlarından alarak dikelim. Bebeğimizin ayağını acıtmaması için şöyle yumuşak bir dikiş yapalım. Böyle devam edelim.
Dikişlerimi temizledim. Şimdi patiğimin ön yüzünü çeviriyorum. Evet. Bakın dikişimiz hiç belli olmuyor. Gayet güzel. Şimdi kendim elimde yapmış olduğum bir düğme var. Pompon yapabilirsiniz, bir fiyonk yapabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Şöyle tam önüne topladığımız yere dikelim. Düğmemi diktim. Dikerek kapatıyorum. Oradaki açıklık çok fazla. Şöyle onu kapattım. Sevimli bebişimizin patiği hazır. Şöyle kenarını da kıvıralım. Çok şirin değil mi arkadaşlar? Çok tatlı değil mi? Bunu giyecek mini mini ayacıkları İnşallah güzel güzel giysinler. Şöyle diğer eşini de yapmıştım arkadaşlar. Patiklerimiz öyle çok sevimli oldular. Bu şekilde de kullanabiliriz. Kaldırıp da da kullanabiliriz. Bir başka videomda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. İçeriklerimden anında haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Siz bu videodan faydalandıysanız, beğendiyseniz paylaşarak diğer arkadaşlarınızın da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.